<laughs> Yakalamaya çalışıyor.
Si hani o sineği getir Aras.
Ha?
<laughs>
Aras, kanalın için bir şeyler söyler misin?
Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Bu benim kanalım mı?
Evet.
<laughs> Ne yapıyor bu? Ha? Wow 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 wow.
Adır şey.
Arkadaşlar arkadaşlar bir kedi var. Allah, oksijenim bitti. Oksijenim bitiyor. Ay, Allah. Arkadaşlar kedi şu an beni yakalamaya çalışıyor bu oyunda. Ama neyse ki ben buradayım. Ben kaçıyorum. Allah, oksijen. Uy. Arkadaşlar gerçekten. Bu balık. Nam nam nam. Ay, çiçek nerede ya? Ben geri dönmem lazım ya. Buz tüpü. Aha, dövüş var. Aa! Ne? Bu da neydi ya? Tamam. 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 Şimdi çiçek yeme zamanı. Ama çiçek. Çiçek sepeti var var. Da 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 da. Du du.